Saat kaç oldu hala haber yok. Ya bunların şu ana kadar bir yerden uçmuş olmaları gerekiyordu. Başarabildiyse tabii. Yine başaramadıysa yandım. Alo Kudret. Sen şu işi doğru düzgün yaptığına emin misin?
Ben her işimi doğru hallederim. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yokmuş. Gördük daha önceki üstün başarılarını.
Tamam, oldu öyle bir şey. Ama bu sefer merak etme, sıkıntı yok. Sen cenaze işlemlerine başla bir an önce.
Öyle diyorsun da bunlar kaç saat oldu evden çıkalı? Ya hala bir haber yok. Sence de bir tuhaflık yok mu bu işte, ha?
Eli kulağındadır. Gelirler birazdan.
Göreceğiz Kudret. Umarım dediğin gibi olur. Birazdan haber gelirmiş. Laf. Bahadır. Ne oldu bir an öyle çekip gittin? Kim aradı?
Levent.
Bahadır. Konuşsana. Bahadır.
Hol, holding'de kaza olmuş. Serserinin biri zorla girmeye çalışmış. Rana. Rana ölmüş. Efe de kayıp.
Ya Levent?
Levent kriz geçirince hastaneye kaldırmışlar. Ben bu haberi anneme nasıl vereceğim Hülya?
Sen o gece bana en kötü haberi verdin Bahadır. Ama bugün öyle olmayacak. Ölüm haberini alacağım sevgili kayınbiraderimin. Ve tabii ki o Meryem'in de.